Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz.
Ne yapıyoruz İbrahim Talha bugün?
Yaprak yapıştı mini.
Evet, bugün biz yaprak topladık. Sonbahar ayında olduğumuz için yaprak yapıştıracağız. Değil mi?
Yapışmış mıya bakalım.
Yapışmıştır.
Yapıştı yaptım.
Evet, diğer yapraklarını da yapıştır anneciğim.
Hemen şunu.
Evet, yapıştırıcıyı açıyorsun. Yardım edeyim mi ben de?
Yap.
Ben de yardım edeyim sana. Olur mu? Çok bastırmana gerek yok. Onu da böyle dağıtıyoruz annem. Ver bana. İlk seferini ben yap. Çok sıkma.
Ben yapıyorum.
Tamam. Dağıt o zaman. Al böyle dağıt. Çok sıkmadan. Çok sıkmadan dağıtıyorsun. Aferin. Bence yeterli İbrahim Talha. Bunu yapıştır.
Evet arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Tamam mı? Bakın yaptık işte arkadaşlar.
Evet, çok güzel yapıştırmış İbrahim Talha. Şimdi diğerlerine devam et anneciğim. Evet.
Şimdi alalım şunu. Şuraya önce yapalım.
Çok yavaşsın ama. Ağzını kapatmana gerek yok oğlum. Bir açıp bir kapat, bir açıp bir kapamaya gerek yok.
Şöyle biraz
Açık kalabilir.
şöyle bir sileyim şunu.
Dağıt onu da, aferin. Çınar yaprağını yapıştırsan anneciğim. O büyük ya.
Su yetmedi de. Çınar yaprağı büyük biraz. Hemen büyük yapmam lazım onu.
Tamam. Çok sıkmana gerek yok ama. Sağa sola da dağıt. Aferin sana. Yeterli yeterli İbrahim Talha yeterli. Tamam. Yapıştır hadi anneciğim, yeter o. İbrahim Talha yeter. O çınar yaprağı değil ama.
Ay.
Hangisiydi çınar yaprağı? Evet. Yapıştır anneciğim. Aferin sana. Bir şey olmaz.
Ha, elim.
Elinden çıkar.
Ha.
Eline yapıştı. Hiçbir şey olmaz anneciğim. Elinden çıkar. Hadi diğerlerini de yapıştır.
Tamam.
Yapışmıştır o. Tekrardan yana yapıştırmaya devam et annem.
Üstüne
Evet, sıra hangisinde İbrahim Talha?
Oh.
Hangisinde? Evet, çam yaprağında.
Yok buna değil.
Ama kaldırıp kaldırıp.
Şuna şuna.
Tamam, zeytin yaprağı. İbrahim Talha zeytin yaprağını yapıştırıyor. Zeytinin yaprağı kışın dökülmüyor, biliyor musun İbrahim Talha?
Evet biliyordum. Tatlı Park'ta annem söylemişti.
Evet. <laughs> Ama çınar yaprağı dökülüyor.
Bu da farklı. Bu da evet.
O da söğüt. Söğüt de dökülüyor sonbaharda.
Bir de şurada dikenli.
O da çınar yaprağının tohumu. Hayır, ağza alınmaz. <laughs> Çınar ağacının yaprağı diyorum.
Evet. <laughs>
Onu da yapıştırabilirsin. Devam et anneciğim yapıştırmaya. Bak o zeytin yaprağının yanına şu palamut, palamut yaprağını yapıştırabilirsin. Dikenli olan var ya. Evet, sürüyor.
Zaten dikenli yapıştırdım.
Dikenli aşağıya yapıştır. Dikkat et ona. Aferin. Ortasına bastır. Kenarında dikeni. Çok güzel oldu. Yan taraflara da yapıştır.
Hmm. Orayı da başka yaprakla yapıştıralım.
Evet. Tamam. Ama yapıştırıcı döktüğün yere bir tane daha yapışır. Aşağıya bak. Zeytin yaprağının yanına yapışır. Ben buradan görebiliyorum.
Ben görüyorum.
Hadi oraya da yapıştır annem. Minik çınar yaprağı da yapıştırabilirsin.
Ee, şunu yapıştıralım.
Evet. Tamam, onu da yapıştırabilirsin. İğde ağacının yaprağı. Neymiş o ağacın adı?
İyi ağacı.
Evet, o da sonbaharda yapraklarını döküyor. Bir şey olmaz eline yapışması. Sonradan geçiyor anneciğim. Bana da yapışmıştı. Sonra soyulup gidiyor ve yıkarız bittikten sonra işimiz. Tamam mı? Bak burada sararmış bir yaprak var. O ağacı ben de bilmiyorum. O değildi. Bu da söğüt ağacının yaprağı. Evet, onu yapıştırmamışsın. Güzel oldu. Bak burada sararmış bir yaprak var ya anneciğim.
Evet.
Dökülmeye başlamıştı. Onu yapıştırabilirsin. Evet.
Ama bu nasıl sığacak?
<laughs> Ensal.
Aha. Aha.
Dışarıda olabilir. Başka bir kağıt alabilirsin.
Hemen başka bir kart vereyim.
Dur ben sana başka bir kağıt.
Alayım.
Şunu alalım. Evet. Çok güzel oldu.
Aa, sonra hemen çiçek gitmiş.
İbrahim tamam.
Gerçekten çiçek gitmiş.
Bak anneciğim. Evet gider. Bak şunları şuraya yapıştırabilirsin şu şekilde. Şu şekilde. Gördün mü? Bak yerler var. Çok sürdüğün için annem.
İyi ki çok sürmüş.
Hop.
Bunu da buraya. İşte bu kadar.
Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Yapıştıralım.
Evet. Diğerlerini de yapıştırsın İbrahim Talha. Bunu yapıştırmadın. Bunu yapıştırmadın.
Ben bastırmadan önce bitti.
Bence bunu en ortaya yapıştır. Çok güzel olur.
Tamam.
Bunlar da kenarına yapıştır.
Bunu onu yapıştıracağım zaten.
Bir tane daha çınar yaprağı yapıştırabilirsin. Defne yaprağı. Bak küçük.
Bak nasıl yaptım.
Ay çok döktün ama anneciğim.
Aa,
İyice dağıtalım.
Şimdi yapıştıralım.
Bir dakika. Bir dakika anneciğim.
Bunu da yapıştıralım.
O her tarafına yeter.
Bunu da yapıştıralım.
İbrahim Talha çok döktüğü için etrafa dağıtıyoruz. Dur bebeğim. Böyle.
Hadi yaptık arkadaşlar.
<laughs> Ziyan etmiyoruz yapıştırıcı.
Hadi yapalım.
Artık bu kağıda yapıştırıcı sürmene gerek yok İbrahim Talha.
Evet.
Tamam mı? Al bakalım. Şöyle bırakalım. Tamam. Şöyle yapıştırabilirsin anneciğim. Ay dikeni battın. Şöyle ortasına. Çok güzel oldu. Şimdi bunlar da yapıştır. Bak bunlar kaldı. Hadi anneciğim. Yapıştırıcıya gerek yok. Bir tane çınar yaprağı daha yanına. Hem kağıdımızı süslemiş oluyoruz. Bir tane de ismini bilmiyorum. Yaprağı dökülmüştü. Öyle bulduk aldık değil mi? Onu da yapıştırabilirsin kenarına. Da buraya olsun.
Yapışmıştı. Aa!
Ne oldu? Ay defne yaprağımızı unuttuk. Bak bu defne yaprağı. Çok güzel kokuyor.
Ay.
Dur anneciğim, bunları da yapıştıralım.
Ay ay.
Bir dakika, ne yapıyorsun?
Düşüyor.
Düşmez.
Düşüyor. Alalım.
Bunu da buraya. Bu da olmadı böyle. Bu olmadı. Bunu yapıştıralım. Evet. Yapışmadı mı? Altına biraz daha yapıştırıcı sürelim.
Tamam şimdi koy. Ay soğumadan önce.
Şimdi bunu koyalım. Evet. Şimdi koyabiliriz yapışıyorsa. Bu yapışmadı. Evet, yapıştırıcı kuruyunca yapışmıyor. Sıvı yapıştırıcı olduğu için kurumadan hemen sürmek gerekiyor.
Bu ya bu zeki bitti.
Şimdi ikisini de göster İbrahim Talha bize.
Bu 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 bitti.
Göster anneciğim arkadaşlarına. Kaldır böyle tut göster İbrahim Talha. Tek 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 İbrahim Talha.
Ay yapışıyor. Nasıl göstereceğim?
Bir şey olmaz, kenarlardan tut. Evet. Bir tanesi böyle çok güzel oldu. Bir tanesi de böyle. Şimdilik hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar. Tamam, hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.